iki, bir.
Herkese merhabalar. Dünya çapında içten yanmalı motor sayısı her geçen gün artıyor. Bu motorlar çevreye, doğaya ve bizlere büyük zararlar veriyor. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılı itibariyle iş makinelerinde faz beş dediğimiz emisyon düşürme sistemli makineler getirmeye başlamıştır. Yapılan bu işlemlerin doğru gerçekleşmesi için AdBlue kalitesi ve doğru rejenerasyon çok önemlidir. Uygun olmayan AdBlue kullanımı motorda güç düşüklüğüne ve seçici katalitik indüktör sistemde bozulmalara sebep olacaktır. AdBlue, nemsiz ve kapalı bir ortamda güneş ışığına maruz kalmayacak şekilde eksi beş ila artı yirmi beş derece arasında uygun tanklarda veya bidonlarda saklanmalıdır. AdBlue sıvılarını AdBlue deposu tamamen bitirmeden, mümkünse depo yarıya indiğinde doldurulması gereklidir. AdBlue huni ile dolduruluyorsa kullanılan huni kesinlikle temiz olmalıdır. Aksi takdirde rejenerasyon sistemine zarar verebilir. AdBlue aşındırıcıdır. Herhangi bir komponente, elektrik kablolarına veya sensöre teması halinde derhal temizlenmelidir. Rejenerasyon sistemi ve AdBlue gibi detaylı bilgiler için bizi takipte kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın.